Merhaba arkadaşlar, ben Harun Demirhan. Bugün sizlerle RİPTİDE G P ikinin ikinci bölümüyle tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar en son bir önceki videomuzda dört maç yapmıştık arkadaşlar. Bir de şey öğrenmiştik, kıyafet falan değiştirmeyi. Ee, bugün kariyerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şununla kalmışız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunu çok beğenmiştim ben. Devamını getireceğiz serisinin. Yani şeyleri falan güzel. Efektleri falan. Şöyle başlangıçta hemen şöyle şeyimizi kullanalım. Bu da arkadaşlar bu tablette, telefonda da oynanıyor. Yani en iyi şeye giriyormuş. İnternetten izlemiştim YouTube'dan. Yani en iyi on üç, en iyi üçüncüymüş şey olarak. Tablette, şey, telefonda falan. Görüntü olarak falan. Çünkü oyun güzel. Aynı gerçeklik gibi. Birinci hiç olamadık. Ee, ikinci de olamadık. Üçüncü olmuşluğumuz var. Geçen izleyenler için. İzleyenler biliyordur. Geçen üçüncü olmuştuk. Bizim jetski'miz kötü ya. Bunların jetskisi çok güzel. Üst model onlarınki. Hadi be. Çok yavaş bizim araba, yok böyle olmaz mı? Paramız da az ya. Paramız da bin T L'ye ulaşamadık ki. sekiz yüz kırk beş bin, sekiz, özür dilerim, sekiz yüz kırk beş T L'miz var. Daha bine bile uğraşamadık. Bir de şu saçmalık var. En ucuz motor fiyatı yirmi beş bin T L. Hoba, ikiye geçtik. iki mi? Yok, üçmüş ya. Allah Allah. Üçüncüyüz daha. En ucuz motor fiyatı yirmi beş bin olsa oho. bir milyon T L bile motor var arkadaşlar. Hadi ya, bir ikinci. Birinci olana burada bin yüz T L veriyorlar. Hadi hadi. Fark açıyor birinci. Birinci olamayacaksa belki iki için bir ümidimiz var. Hadi hadi.
Hadi. Evet, yaklaşıyoruz gitgide. Eğer kaç ikinci olamasak da kıl payıyla. Ah be. Çok az kalmıştı ikinci olmamıza. Sağlık olsun. Ya bu ne? Ne Ali'si ya? Bu da Ali'den geçmiyor. Ne mi bir yıldız aldık? üç yüz T L aldık ve level ikiye geçtik. Oley. Level atladık. Level ikideyiz. bin T L aldık. Bir de şey aldık. Tamam, çok güzel. bir S P. Ha. Bakalım. Hangisi olsun? Bu nasılmış? Bu böyle. Bu böyle. Bu böyle. Bu, bu, bu güzel bence. Bu nasılmış? Bu nasıldı? Bu böyle taklatıyor. Bu böyle taklatıyor. Tamam, bunu yapalım. Bu oldu, evet. Tamam. Şimdi geri gelelim. Ee, statsımız zaten böyle iki bin yüz yetmiş beşte de şeyimiz varmış. Ee, tamam. Başka burada yapacak bir şeyimiz yok herhalde. Yok, aynen yok burada yapacağımız bir şey. Şimdi geçen nasıl yapmıştım ben şeyi? Şuradan mı yapmıştım? Geçen şeyi nereden yapmıştım ya? Ha, tam buradan. Evet, şimdi buradan boya ayarları. Buradan işte, ha tamam, burası motor falan. Şimdi yirmi beş bin T L bu. otuz beş bin T L bu. Biraz görünmemezlik özelliği var herhalde. Bu kırk sekiz bin T L. Bu altmış iki bin. Bu yüz bin. Bu yüz yetmiş bin. Bu iki yüz kırk bin. Bu üç yüz bin. Bu da üç yüz yetmiş beş bin en iyisi. Hayvan gibi bir şey zaten görüldüğü gibi. Bizimki de hurda işte. Geri gel. Şimdi. Ha, bu da zamana karşı yarış. Vay, bunu ilk defa görüyorum ben. Tamam, şunu alalım. Bu güzelmiş ya. Tam bakalım bunu. Alalım. Niye böyle oldu şimdi?
Hmm, tamam. Şimdi arkadaşlar bir yarış daha yapalım. Tamamlayalım. Onu nereden yapsak? Şuradan yapalım. Hadi. Oyun arkadaşlar efektleri falan çok iyi yani. Hadi bakalım. Bu sefer hemen şey spec'e bastım zaten şey oluyor. Nitro falan var. Spec'ten nitro, yukarıda nitro görüyorsunuz. Normal ok tuşlarıyla hareket ettiriyoruz. Bir elini spec, benim bir elim spec'te, bir elim iki de şeyde işte. Yön tuşlarında. Mesela şimdi basın buradan nitroyu. Hadi be. Oo, birinciyiz hadi. Of, üç olduk. Nasıl oldu üç oluyoruz ya? Abi onlar çok hızlı motorları ya. Şuna bak ya. Şuna bak, daha şuraya binemiyoruz Allah'ım. Aa hadi ikinci ol, ikinciye geçtik. O salak düştü. Ha salak düştü. Hadi üçüncü aramızda bayağı fark var hadi. Hadi ne olur be. Bir ikinciyle kapatalım şu bölümü. Bu arada arkadaşlar yedi abonem oldu. Abone olanlara çok teşekkür ediyorum. E, bu oyunda da bayağı bir beğen şey, bu oyunda da şey falan gelirse bayağı bir izlenme falan. Bunun serisi de devam ettireceğiz arkadaşlar. <clears throat> Bu oyun güzel ama ya. Arkadaşlar yorum ve like atmayı unutmayalım. Beğendiyseniz beğenmedim butonuna, şey beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basarsanız sevinirim. Yorum da atın arkadaşlar. Hadi eyvah, geliyor geliyor geliyor. Üçüncü geliyor, yetişemeyiz. Vallahi geliyor. Az kaldı. Hadi be, atla şuradan. Hadi atla. Nerede bu bitiş? Finish gözükmüyor. Oho. Hadi nerede bu finish ya? Hadi hadi. Birisi uçuyor diyor önce. Hadi be. Ve ikinciyiz arkadaşlar. İlk defa ikinci olduk. Evet arkadaşlar, ilk defa ikinci olduk. İki yıldızımızı aldık ve beş yüz elli T L'mizi de aldık arkadaşlar. Çok iyi. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük RİPTİDE G P ikinin ikinci bölümüyle karşınızdaydık arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın.